Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün traktörümüzü tan- tanıtacağız. Şöyle bir ilk göstereyim. Yani ilk olarak şu arkalardan başlayalım. Burası full yağ. Yani şu jackları takarken kaçırıyor, ondan yağ oluyor. Yani yıkayacağımız zaman onları da temizliyoruz. Sıkıntı olmuyor yani. Başka plakalık yok. O kırıldı. Onu bir zaman kaynatacağım. Sonra şu kuyruk mili devir şeysi. Yani beş yüz kırk beş yüz kırk E. Şurada yazar. Şöyle. Sonra hmm, neyden başlayalım? İşte öyle ön tarafa doğru gidelim. Öyle ilk önce dışından. Şöyle motordan bakalım ilk önce. Yani güzel motor. Yani saati de düşük. Egzozu ben bilerek küçülttüm. Çünkü ağaçlara değince çok şey oluyor. Bükülüyor, yamuluyor diye. Ondan. Burada da bir zaman bükülmüştü. Ondan. Sonra nasıl desem, ha, bir de şurası kırık. Bir gün sanayiye gittik mi kaportacıya yaptırırız. Kliması var. iki bin on bir model. Biz bunu iki bin altıda aldık. Başka. Yani güzel motor. Saati de düşüktü. iki bin yedi yüz, iki bin altı yüzlerde falan. Sonra kliması. Hmm. Burada şaft, şaftın durup çalışma şey, şeysini ayarlıyor. Bu takviye. Şu birleştirme. Şurada şaftı çalıştırıyor. Bu da arkada römorkun kalkıp indirmesini sağlıyor. Bu da tik liftomatik. Burada da düğmeler var.
Ee, ee, ne anlatacağız başka, anlatacak bir şey yok. Bu da ileri geri. Hmm. Buradan park lambalarını ayarlayabiliyoruz. Şöyle sinyal sağ sol. Sonra şurada falan ağırlıkları falan şeysi var ama ne kadar taşıyabileceği, ne kadar kaldırabileceği yazıyor. Motor üç bin altı yüz on mu? üç bin altı yüz ton. Yani öyle. <clears throat> Memnunuz traktörden. Hem de çok. Mesela balya makinesinde falan kullanıyoruz. Bayağı iyi. Bayağı iyi yani. Şurada da tepe lambası vardı. Ben bunu ağaca taktırdım. Oraya düzeltip de takacağız da. Ne zaman takarım bilmiyorum. Sonra radyatörü falan temiz. Hidrolik direksiyon yağı. Kayışları falan. Yani böyle arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Size iyi seyirler.